Evet kaptan, üç bir öndeydiniz. Yalnız maçı kaybettiniz beş üç. İkinci yarı hiç gol atamadınız. Neler söylemek istersin?
Vallahi öncelikle rakip takımı tebrik ediyorum.
Aynen.
Arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Ee, hakem herhalde bugün kartları evde unutmuş. Anlatabildim mi?
on numara hakem.
Buradan sesleniyorum. Kart yoksa alalım. Sarı kart, kırmızı kart gidip kırtasiyeden alalım bir iki tane yani böyle hediye olarak. Ee, otuz kırk tane yakın faule maruz kaldık. Sadece bir tane sarı kart çıktı. Diyecek bir şey yok. Rakip gene hakemin takdiri gene de. Tebrik ediyoruz. Diyecek bir şey yok.
Başarılar diliyorum size.
Hadi izle. Eğer varsa.
Evet kaptan, üç birden maçı çevirdiniz. İkinci yarı hiç gol yemediniz. Neler söylersin?
Vallahi öncelikle sahadan şikayetçiyiz. Kerem Hoca'ya rica ediyoruz bir daha bu sahaya maç almasın. Rakip takımı da tebrik ederim. Çok iyi oynadılar. Ee, güzel bir maç oldu. Rakipleri tebrik ediyorum. İlla bir ama sahadan da şikayetçiyiz yani. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum size. Başarılar diliyorum.